Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz çok güzel bir soru. Bir izleyicim şunu yazmış. Ne gözünü alabildin, ne göze alabildin tarzı giden ilişkimiz, dengesiz giden ilişkimiz, yani belirsiz ilişkimiz ne sonuca varacak? Buna bakabilir miyiz demiş. Hemen iki destemiz var. İlk destede böyle bir kırmızı jasper, ikinci destede de böyle bir sitrin var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım belirsiz ilişkilerde hani böyle ne göze alabildin ne benden gözünü alabildin tarzındaysanız eğer ne duruma varırsınız? Sonucunuz ne olur gelecekte? Komple kopar mısınız? İlişkiniz sürer mi? Bir sonuca bağlanır mı? Ben hemen kırmızı jasperi seçenlerinizle başlıyorum. Araba kartı, büyücü, kupa sekizlisi ters, tılsım onlusu şimdi. Bu kişi diyor ki şu anda sen benim için bir taslak mahiyetindesin. Senin için çok derin hislerim var ama bununla başa çıkıyorum. Kendimi kapalı tutuyorum. Her şeyi kendimle yapıyorum. Çok fazla duygu, düşünce beni korkutuyor ve çabucak eziyor diyor. Şimdi bu insan özellikle de gelecekte size çok sağlam bir şekilde yürümeye başlayacak. Hatta burada bence bu insanın planladığı şöyle bir şey var. Özellikle aranızda yol, mekan, uzaklık mesafesi varsa bu kişi kariyer vesaire bazı planları var. Hani böyle iş değişikliği olabilir, yanınıza gelmek, sizin oralarda bir iş bulmak, işe başlamak olabilir ya da diyelim aranızda ciddi engeller var, ailevi, kültürel. Bunun bir orta yolunu bulmak için bazı ilerlemeler yapacak kendi hayatında, bazı düzenlemeler yapacak ve size doğru sağlam adımlarla yürüyecek. Rengin, bunun tarihi ne zaman olur dersen en erken, e, yirmi bir Haziran yirmi bir Temmuz arası böyle bir süreç başlayacak pek çoğunuz için.
Yani yaz aylarında bu insanla aranızdaki etkileşim, iletişim, özellikle de iletişim çok artacak. Hatta burada diyor ki bu kişi seyahatlerini, mesela işte sizi gelip görmesini, yüz yüze görüşmeyi sıklaştırmaya başlayabilir ilk etapta. Eee, ve çok daha kararlı. Yani yaz aylarında birden bu insanı daha kararlı, daha özgüvenli, daha iradeli, daha otoriter, hatta daha sabırlı, kararlı görmeye başlayacaksınız. Burada yoğun bir yengeç, balık, akrep, yengeç, boğa, başak, oğlak enerjisi verdi. Bu kişi bir anda varsa sizin hayatınızda başka rakipleri, onları da eleyecek sizin gözünüzde. Siz hatta belki de, e, hani diyeceksiniz ki ya ben bu kişi için herkesi harcarım. Hiç kimseyi istemem. Bir tek bu olsun. Çünkü bu insan bu sefer daha kararlı. Yani eskiye nazaran ya da şu anki iletişiminize nazaran daha kararlı. Hatta çabalayacak, kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmak isteyecek ve sizi çok etkileyecek. Yani siz bu insandan zaten girişkenlik bekliyorsunuz. Duygularıyla hareket etmesini bekliyorsunuz. Olaylara hükmedebilmesini, yönetebilmesini süreci ya da daha etkin, daha faal olmasını bekliyorsunuz. Bunlar yavaş yavaş gerçekleşecek. Tek bir sorun, tek bir sıkıntı var. Bu insanın kariyer hırsları çok fazla. Ben de özellikle de, e, hani böyle bir şey görünüyor. E, ve burada sanki hani bu kariyer fırsatları uğruna eğer başka bir yere gitmesi gerekirse bu sıkıntı olabilir aranızda. E, yani birazcık hırs, hırsı çok fazla. E, ama onun haricinde hani ya idealleri ve planları haricinde sizi bırakmaya, terk etmeye ya da bir kenara atmaya niyeti yok. Hatta belki bir gelecek kurma olabilir bu insanla sizin için gelecekte. Yani bu kişi belki bazılarınız için de evleneceğiniz kişi olacak. Çünkü tılsım onlusu der ki bu kişi aslında geleceğe yatırım yapmak istiyor. Yani şu anda seninle ilgili kafasında gelecekle ilgili de planlar kuruyor. Ve bu kişiyle eğer bir aile kurma fırsatınız olursa aileleriniz de iyi anlaşacaklar, eee, ve bu kişi maddi manevi de sizi ortada bırakmayacak, rahatınızı, refahınızı sağlayacak bir partner, iyi bir partner olacak, geniş bir aileniz olacak bu insanla. Onu söyleyebilirim. Yani bu belirsizlik son bulmaya başlayacak. Özellikle yirmi bir Haziran yirmi bir Temmuz'dan sonra son bulmaya başlayacak aranızdaki belirsizlik. Ama ben burada şunu diyemem, çok belirsiz bir durumdaysanız on yıllarca bekleyin demem, bir yıl bekleyin demem. Yaz aylarında bir bakın, bu belirsizlik bir sona ermiyorsa, sonu gelmiyorsa sizin takdirinize kalmış. Yani çok da vakit kaybetmeyi de doğru görmüyorum açıkçası.
Aşk. Bakın bu insanla gerçekten aranızda duygular var. Şu anda yüzleşmiyor olabilir ama çok ciddi duyguları var. Sadece kafa karışıklığı yaşıyor. Yani ne hissettiğini o da çözümlemeye çalışıyor şu anda. Ama bu kişiye güvenebilirsiniz. Bu kişi de size güvenmek istiyor. Sadece şu an kararsız. O da duygusal anlamda kararsız. Yani ne hissediyorum? Biraz öfkesi çok fazla olan bir insan. Belki size karşı da kızgınlıkları varsa bu da onun duygularını biraz köreltiyor. Ya da duygularını geri plana, karanlığa bırakmasına sebep oluyor olabilir. Ama burada diyor ki kırmızı çizgilere dikkat et. Özellikle bu insanla aranızda hani onun sevmediği, hoşlanmadığı şeyler varsa, sana sınırlar çiziyorsa bunları aşmamaya çalış. Şu anda hiçbir şey göründüğü gibi değil der bu kartta. Yani siz şu anda pek çok şeyi yanlış algılıyor, yanlış hissediyor ya da yanlış öngörüyor olabilirsiniz. Ya da bu insanla ilgili ya bundan bir bok olmaz. <laughs> Bunu böyle açık açık söylemek istemezdim ama bir B K olmaz. Ee, ben dersiniz hani hiçbir şey istemiyorum, bırakacağım, olmayacak belli ki. Ee, gibi hani bir düşünce geçiyorsa içinizden bunun doğru olmadığını, hatta yanlış öngörülere sahip olduğunuzu da söylüyor kartlar. Şimdi burada özellikle de ikiniz arasına zaman girdikçe başka rakip enerjiler girebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Hatta burada biraz şeyden de bahsetti. Yani bu insan size duygularını biraz sır olarak saklıyor. Belirsizlikte bırakıyor çünkü sizi kıskanıyor da olabilir. Ya uzun zamandır sizin bir başkasıyla görüştüğünüzü ya da bir başkasına duygularınız olduğunu da düşünüyor olabilir. O yüzden zamana da bırakmış olabilir. Yani aranızdaki, e, lütfen iletişime çok dikkat edin. Bu kişi bence bir şeyleri biraz da yanlış anlıyor. Sizin başkasına ilginiz var diye düşünüyor olabilir. Şimdi burada bu insanın bakın yine verdiği taşınma yapacağını ve çok yüksek prensipleri olduğunu, bu taşınmaya kadar size mesafeli davranacağını. Çünkü hayatıyla ilgili bir planı olduğunu, hatta belki de işte üniversite okuyacaksa, askerliği varsa vesaire. Diyor ki öncelikle kendi hayatımla ilgili gelişmeleri halletmem lazım. O süreçte ağır adımlar atıyor. Şu anda belki de en büyük blokaj bu. Yani diyor ki hala her şey gelişmekte. Ben kararlıyım. Onunla bir şeyler yaşamak istiyorum ama zamana ihtiyacım var, sabra ihtiyacım var. Eğer beklerseniz her şey beklediğinizden farklı bir şekilde değişecek ve dönüşecek. Yani bu kişiden çok ideal bir partner olacak ve bu kişiyle bir gelecek fırsatınız çok fazla. Hiç de söylediğiniz gibi değil ya. <laughs> Düşündüğünüz gibi değil. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim.
Ee, Sitrin seçenler hoş geldiniz bakalım. Değnek ası ters, değnek üçlüsü ters, kılıç altılısı ve kupa dokuzlusu. Şimdi ben de şöyle bir şey verdi. Bu insanla siz bir başlangıç yapacaksınız ama bu başlangıç hiç umduğunuz gibi çıkmayacak. E, hatta böyle bir şeylere başlayamamaktan sürekli yakınıyorsanız, ya bu insanla hiçbir türlü gelişme olmuyor vesaire diyorsanız gerçekten de doğru. Belki de olmaması gerekiyor çünkü bu kişinin aslında sizin için doğru kişi olmadığını veriyor. Burada belirsizlikte kalmaya devam edeceksiniz. Eğer beklerseniz önümüzdeki altı aya kadar da bu insan sizi oyalayabilir rahat bir şekilde. Yani sene sonuna kadar, iki bin yirmi dördün bitimine kadar bu insanı bekleyebilirsiniz. Ama sıkıntı şu. Bu kişi, ben ilişki istemiyorum ki, ben yalnızken daha rahatım. Bu güvenli ortamı, bu bolluk bereketi, bu fırsatları niye bırakayım ki diyor. Veya ben şu anki hayatımdan memnunum, niye düzenimi değiştireyim ki diyor. Hatta aranızda işte mekan, mesafe farklılıklar varsa niye gidip geleyim ki, ben rahatıma çok düşkünüm, ben kendimi yoramam diyor. Ee, burada yani yoğun bir böyle Koç Aslan Yay enerjisi var. Hava ve su grupları da az miktarda hakim. Şimdi bu kişiyle siz ufak tefek bir flörte, bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ya da aranızda bir yakınlık geçebilir fiziksel anlamda. Ama, e, gerçekten de iki taraf da bundan tam anlamıyla tatmin olmayacak ya da memnun kalmayacak. Ve yalnız kalmanın en nihayetinde sizi daha mutlu edeceği kararına varabilirsiniz. Hatta uzaktaysanız bir türlü denk getirip görüşemeyebilirsiniz. Ne o gelebilir ne siz gidebilirsiniz. Burada diyor ki e, bu kişi aşırı kendine güvenin getirdiği bazı olumsuzlukları yaşıyor ilişki hayatında. Yani senden hoşlansa, seni sevse bile kendine o kadar güveniyor ki. E, erkekler normalde adım atması gerekirken mesela özellikle erkekse aşırı derecede pasif kalıyor. Ve belki de diyor ki hani ben kendime güveniyorum ya, adım atmak istiyorsa o atsın. Ayağıma gelmek istiyorsa gelsin. Hani böyle bir kafa yapısına sahip bir insan. O yüzden de sizin planlarınız, hatta belki buluşma planlıyorsunuz, görüşme planlıyorsunuz, sürekli yıkıma uğruyor. Bu insan aşırı kendine güveniyor çünkü. Diyor ki ben şimdi iptal etsem de diyor gelir gene görüşürüz. Olacağı varsa gene olur. Hani böyle böyle bir şeyleri ertelemiş, ertelemiş, ağırdan almış. Ee, Ya bu ilişkiyi gerçekten yaşarsanız sizin için sonuçları da olumlu olmaz. Hatta yalnız kalmanız durumunda, yani bu kişiyi seçmemeniz durumunda onda dokuz daha mutlu olma şansınız var. Onu da söylüyor. Çünkü, emm, en azından kendi düzeninizi, istikrarınızı bozmamış olacaksınız. Kendi rahatınızı bozmamış olacaksınız. Burada bu insanla bir ilişki yaşamak size duygusal bunalım getirir, kendinizi yetersiz hissettirir. Aranızda da çok ciddi bir soğukluk ya da kısırlık döngüsü olur. Hatta yakınlık kurmaya çalışsanız belki beklediğiniz gibi bir yakınlık da gerçekleşmeyebilir. Umduğunuz gibi bir, e, fiziksel yakınlık da kurulamayabilir. Boşa zahmet, boşa hayal kırıklığı, hatta ilişkide bir türlü anlaşamama, yani ikiniz arasında biraz gurur, kibir sorunu da var, uzlaşamama sorunu var. O yüzden de zaten bu süreçte bu zamana kadar belki de belirsiz kalınmış diyor. Özellikle son altı aydır tanışıyorsanız bu insanla ve zaten gurur, kibir üzerine anlaşmazlıklar yaşıyorsanız bunun ilişkiye dönmesi halinde zaten bu konunun değişmeyeceğinden de bahsediyor. Ve böyle olunca ilişkinin de zaten başarısızlıkla sonuçlanacağını söylüyor ve size sadece zaman, para, e, veya işte fırsat kaybı olarak dönecek bu ilişki. O yüzden de çok mutlu etmeyecek. Hatta ihanete uğrama olasılığının da her iki taraf için de yüksek olacağı bir ilişki. Çünkü her iki tarafta da duygusal tatmin yok ilişkide. Ee, bir de burada gerçekten de bu insanla mesela yüzleşmeniz gerektiği durumlar oluyor. Ben onu görüyorum. Hatta böyle bazı şeyler için köşeye sıkıştırıyorsunuz. Yani mücadele etmesi gerekirken bu insanda o mücadele yok. Ee, ben yalnız da iyiyim, ben rahatım. Niye mücadele edeyim ki? Niye kalkayım bu kişi için bir şey yapayım ki? Hani bu kişi şu anki haliyle oldukça rahat görünüyor bana sorarsanız. Hiç bu insanın rahatından etmeyin. Siz de rahatınızdan olmayın. Burada bu şekilde daha kaliteli, daha rahat, daha mutlu bir yaşantınız olabilir. Ayrı ayrı yollarda, bilginiz olsun. Bakın burada diyor, boş vakitlerimde de sonunda kendime ve hobilerime zaman ayırıyorum. Gündelik hayatımı istediğim gibi tasarlıyorum. Yeni şeyler, yeni yerler, yeni insanlar keşfediyorum. Aşk hakkında, senin hakkında, bir ilişki hakkında düşünerek kendimi yormuyorum diyor. Yani bu kişi zaten size vakit ayırmak bile ona zul gibi ya da başka öncelikleri var. Tekrar bir şansınız olacak. Tekrar bir iletişim kurabilirsiniz. Tekrar bir, e, ilişkiye dediğim gibi başlamaya kalkabilirsiniz. Ama her iki taraf da sadece kendi bakış açısından bakıyor. Özellikle bu insanda çok fazla bir tek uçluluk veriyor. Yani sizi anlayamayacaktır. Muhtemelen empati kuramayacaktır ilişkide. Ve burada bakın yine ikiniz arasında bir geri çekil enerjisi var. O da sizde.
Çok negatif bir enerji çalıştırıyorsunuz. Yani yakınlaşmak istenildiği zaman taraflardan bir tanesi diğerine geri bas, uzak dur enerjisi çalıştırıyor olabilir. Çok ciddi yakınlık kurmakla ilgili, sakral çakra ile ilgili bir blokaj verdi. Ve aslında bu süreçte her ikinizin de şifalanma süreci olarak verdi. İşte burada siz merak ediyorsunuz sadece. Bu insanla bir ilişki olsa nasıl olur? Şu anki belirsiz durumunuzda neler yaşıyorsanız ilişkide de onu hatta daha fazlasıyla yaşayacaksınız. Ama burada şöyle bir şey verdi. Size bir kaderin müdahalesi gerçekleşecek. Yani bu hiç beklemediğiniz bir anda kısa bir fragman şeklinde de olsa belki bu insanla biraz bir ilişki yaşayacaksınız. Ama o kısa fragmanda şunu göreceksiniz. Olmaması gerekiyor aslında. Nedeni de bakın burada işte birazcık bu kişinin çapkınlığı da var. Ve, e, ilişki üzerine emek sarf etmek gerektiği zaman bundan kaçıp hatta başka ilişkilere, kısa süreli şeylere kaçıyor. Ve biraz burada şunu da verdi. Yani bu insandan sizin beklentileriniz çok fazla. Hatta bu kişiye karşı siz şey yapıyorsunuz, biraz olay çıkarıyorsunuz, çok beklentiye giriyorsunuz. O da bunu dikkat çekmeye çalışan küçük bir prens ya da prenses gibi görüyor sizi. Ve, e, bu insan aşırı seçici ve şımarık bir insan. O yüzden kaba davranmaktan da çekinmiyor. Yani bu kişiyle, e, en fazla hani şöyle bir durum, e, veriyor. E, görüşürsünüz, hatta bir yakınlık da kurulabilir ama bu kişi belki de sizin için doğru kişi olmayabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.